Biz bize yeteriz Türkiye'm diyerek başlattığımız bu kampanya için Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığımız tarafından şu anda bilgileri ekranda gözüken bir yardım hesabı açıldı. Ayrıca yine ekranda gözüken kısa mesaj numaraları üzerinden de bağış yapılabilecek.
Biz bize yeteriz dedi, bağış kampanyasını duyurdu. İlk bağışı da kendisi yaptı.
Kampanyayı şahsım olarak 7 aylık maaşımı bağışlayarak açıyorum.
Cumhurbaşkanlığı kabinesi dün ilk kez video konferans yoluyla toplandı. Toplantıda koronavirüse karşı atılacak yeni adımlar ve tedbirler görüşüldü. Yaklaşık 4,5 saat süren toplantının ardından Cumhurbaşkanı Erdoğan, ulusa sesleniş konuşmasıyla Türkiye'de koronavirüse karşı alınan yeni önlemleri açıkladı. Bu süreçte kepenk indiren, işinden olan ve ücretsiz izne çıkarılan yüz binlerin pür dikkat dinlediği Erdoğan, alınan tedbirlerden dolayı mağdur olan dar gelirli vatandaşlara ilave destek için bağış kampanyası başlattıklarını duyurdu.
Her ilimizde ve ilçemizde bulunan sosyal yardımlaşma ve dayanışma vakıflarımız aracılığıyla ihtiyaç sahibi vatandaşlarımızı belirleyip bu yardımları kendilerine sunacağız. Gerekirse muhtarlıklarımızı da devreye alarak kampanyada toplanan paraların en doğru şekilde yerine ulaşmasını temin edeceğiz.
Kampanyaya Erdoğan 7 aylık maaşını yani yaklaşık 570 bin lira bağışladı. Kabine üyeleri de toplamda 5 milyon 200 bin lira destekte bulundu. Türkiye İhracatçılar Meclisi ise 15 milyon lirayla başı çekti. Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği 10 milyon, Fenerbahçe Spor Kulübü ve İstanbul Ticaret Odası 5 milyon lira bağışta bulundu. Meclis Başkanı Mustafa Şentop ve MHP lideri Bahçeli de beşer maaşını bağışladı. Erdoğan vatandaşlara da bir çağrı yaptı.
Zekatlarını Ramazan ayında dağıtmayı düşünen vatandaşlarımız da Ramazan ayını beklemeye gerek yok. Bu kampanyaya şimdiden katılarak hayır yarışında yerlerini alabilirler. Kampanyamıza yapılan yardımların şimdiden hak katında kabul olmasını diliyorum. Bugün itibariyle bu kampanya için 11 milyon dolar hayırseverlerimizden gelen destek var. Bunu da özellikle bildiriyorum ve kendilerine ayrıca teşekkür ediyorum.